Birinci ayetten tekrar ben okuyacağım. Adam beni tapınağın girişine geri getirdi. Doğuya doğru tapınağın kapı eşiğinin altından eşiğinin altından sular aktığını gördüm. Tapınak doğuya bakıyordu. Sular tapınağın güney yaka, e, yanının altından, sunağın güneyinden aşağıya akıyordu. Beni oradan, kuzey kapısından çıkarıp dış yoldan doğuya bakan dış kapıya götürdü. Sular güney yönünden, yönünden akıyordu. Adam elinde bir ölçü ipiyle doğru, doğuya doğru gitti. Bu arşın ölçtükten sonra beni ayak bileğine dek çıkan sulara getirdi. Bir arşın daha ölçtü ve beni dize kadar çıkan sulara getirdi. Bir arşın daha ölçtü. Beni bele kadar çıkan sulara getirdi. Bir arşın daha ölçtü. İçinden geçmediğim bir ırmak oluştu. Sular yükselmişti. İçinden yürüyerek kadar kadarıya geçilemezdi. Yüzülecek kadarı derin bir ırmak oluşmuştu. Bana insan oğlunu bunu gördün mü diye sordu. Daha sonra beni ırmağın kıyısına geri getirdi. Oraya varınca ırmağın her iki kıyısında birçok ağaç gördüm. Buna şöyle dedi. Bu sular doğu bölgesine doğru akıyor. Oradan Araba Vadisi'ne, son, sonra Lut Gölü'ne dökülüyor. Göle dökülünce oradaki sular tatlı suya dönüşecek. Irmağın aktığı yerlerde her çeşit canlı yaratık kaynaşacak. Çok sayıda balık olacak. Çünkü bu sular oraya akıyor. Oradaki tuzlu suyu tatlı suya dönüştürüyor. Irmak aktığı her yere yaşam getirecek. Irmak kıyısı boyunca balıkçılar duracak. Ein Gedi'den Ein Eglaim'e dek ağ gelecek yerler olacak. Akdeniz'deki gibi çok sayıda balık çeşidi olacak. Ama Lut Gölü'nün e, çamurlu bataklık kesimi Tatlı suya dönüşmeyecek. Tuzlu olacak kalacak. Irmağın her iki yanın, yanında her çeşit meyve ağacı yetişecek. Yaprakları solmayacak. Meyveleri tükenmeyecek. Her ay meyve verecekler. Çünkü tapınaktan çıkan sular oraya akıyor. Meyveleri yiyecek olacak. Yaprakları şifa için kullanılacak. Amin. Ya şimdi e, Hezekiel var ya, İsa Mesih gelmeden yaklaşık beş yüz elli sene önce, e, altı yüz sene önce diyebiliriz. E, beş yüz elli sene önceki adam ve onun ettiği peygamberlik söz bu, budur. kırk bölümden itibaren bu tapınak, tapınak hakkında bahsediyor. kırk bölümde devam ediyor. kırk bölümden itibaren tapınak. Ama görüm halinde görüyor şimdi. Görüm halinde tapınak. Siz biliyorsunuz eski Antlaşma döneminde İsrail'de, Yeruşalim'de tapınak vardı. Bundan değil, bundan değil. Şimdi gerçek tapınak var ya. Siz biliyorsunuz. Ee, ben hızlı okuyacağım sizin için. Yuhanna ikinci bölümde. Yuhanna ikinci bölümde on dokuzuncu ayet ne diyor? İsa şu yanıt verdi. Bu tapınağı yıkın. Üç günde onu yeniden kuracağım. Yahudi yetkililer bu tapınak kırk altı yılda yapıldı. Sen onu üç günde mi kuracaksın dediler. Ama İsa'nın sözü ettiği tapınak kendi bedeniydi. Oho, kendi bedeniydi. Bedeniydi diyor. Şimdi az önce okuduğum olay, İsa Mesih Yeruşalim'deki tapınağın yanında konuşuyordu. İnsanları onu eziyet ediyordu. Onların e, önünde İsa ne dedi? Bu tapınağı yıkın, ben üç günde kuracağım dedi. Yani bir binanın önünde, binanın önünde tapınak diyen büyük bina vardı. Onun önünde bunu dediği için oradaki herkes, hatta öğrencileri bile asla asla kendi bedeninden söylediğini, bahsettiğini hiç anlamazdı. Hiç anlamazdı. Tabii ki ondan sonra o dirildi ve kutsallığı aldılar öğrenciler. Yuhanna da çok zaman geçtikten sonra, kutsal aldıktan sonra bunu hatırlar. Aha, o gün Mesih, İsa Mesih'in bahsettiği tapınak o bina değildi. Kendi bedeninden bahsettiğini hatırlayarak, anlayarak, bu olayı hatırlayarak yazdı.
Bu gerçek tapınak. Siz biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Biz e, firmalar var ya, inşaat firmalar. Bunlardan bazıları mesela e, <laughs> mesela mesela Ağaoğlu var ya, yine Ağaoğlu çıktı ya. Ağaoğlu onları çok mesela şey ne vardı? bin dört yüz elli üç Maslak var ya. <laughs> Maslak. Bunu tabii ki reklam veriyor da bunları küçücük örnek, örnek olarak gösteriyor. Gösteriyor. Ya biz böyle şeyleri inşa ediyoruz, inşa ediyoruz. Ama küçücük halinde gösteriyor. Bunları ne diyebiliriz? Örnek diyebiliriz değil mi? Örnek, örnek, örnek. Bakın ne kadar güçlü, ne kadar harika, mükemmel olsa da, müteşim olsa da, pardon, müteşim olsa da eski antlaşma dönemdeki bina var ya. Süleyman'ın yaptığı bina vardı, sonra yıkıldı. Ondan sonra tekrar yenilediler ve en son İsa Mesih'in bu dünyadayken, bu dünya geldiği zaman o dönemdeki bina vardı ya. Az önce Ferisilerin söylediği gibi, Yahudilerin söylediği gibi kırk altı yılda inşa ettiler. O kadar harika, mü- müteşem bina vardı. Ama bunlar her şey bir örnekti, örnek. Gerçek nedir? Gerçek daha önce var olan, daha önce var olan insan olup ben geleceğim diye karar verdi. Kendisi vardı ya. Aslında kendisi insan olup dünya gelmesini planladıktan sonra bizi yaratmayı istedi. İnsan yaratmayı neden istedi? Kendisi beden alıp dünya gelmesi için. İnsan dünyada olmadığı sürece o gelemez. Bunun için o gelmeden önce o gelmesini planlıyor ve ondan sonra ondan sonra insan yaratıyor. Öyle. Aslında bunun için bazen bazen e, Hristiyanlardan e, bazılar var ya şöyle diyorlar. Adem günah işledikten sonra bunu kurtarmak için e, Baba Tanrı oğlunu dünyaya göndermek istiyor ve dünyaya gidip evet onları kurtarmak için kan akacaksın falan. Öyle düşünüyorlar ya bazılar, bazılar. Ama asla öyle değil diyorum. Kutsal kitaba göre insan yaratmadan önce kendisi insan olup dünyaya gelmesini planlıyor. Planlıyor. Ve insan yaratılıyor. Yarat, yaratıldıktan sonra günah işliyor. Günah işliyor. Öyle. Ama o günah işlediği halde o geliyor. Ve bir şey yapıyor. Öyle. Aslında sıra böyleydi, sıra böyleydi. Devam ediyorum.
Şimdi o insan olup dünyaya gelmesi için dünya geldi. O bizim gibi normal insan olarak gözüküyor değil mi? Biz, bizim gibi normal insan olarak gözüküyor. İnsan, tabii ki insan. Ama yaratılmayan insandı. İnsan. Ama o olmadan her şey yoktu. O her şeyi yaratan Tanrı'ydı. Bunun için. Bunun için onun geldiği zaman o gerçek tapınak oluyor. Muhteşem bina sadece onun için örnek. Örnek. Bunun için biz kabul ediyoruz ki gerçek tapınak nedir? İsa Mesih'in bedenidir. Onun bedenidir diye kabul ediyoruz.
Amen. Amen.
Bu olayları için kendisi gelmeden önce altı yüz yıl, beş yüz elli yıl önce yaklaşık Hezekiel diyen biri peygamber kullanarak Rab konuşturuyor. Görüm gö- gösteriyor ona. Ve kırk bölümden itibaren devamlı tapınak şöyle böyle diye anlatıyor. Anlatıyor. Gerçek tapınak için peygamber söz, sözü oluyor. Ve en son kırk yedinci bölümde ne için anlatıyor? Orada ne var? Biz bugün okuduk. kırk yedinci bölümde birden on iki kadar okuduk da orada şey ırmak var ya, ırmak, ırmak. Tapınaktan ırmak akıyor diye. Siz ya bunu duyunca İncil okuyanlara kolay kolay Yuhanna yedinci bölüm bize geliyor aklımıza değil mi? Yuhanna yedinci bölüm. Orada ne vardı? Yuhanna yedinci bölüm otuz yedinci ayette otuz dokuzuncu ayette ne var? Okuyalım mı? Ne var orada? Bayramın son gün, pardon, bayramın son ve en önemli günü İsa ayağa kalktı. Yüksek sesle şöyle dedi. Bir kimse susamışsa bana gelsin, içsin. Kutsal yazda dendiği gibi bana iman edenin içinden diri su ırmakları akacaktır. İsa diyor değil mi? otuz sekiz, dokuzuncu ayet. Bunun, bunu kendisine iman edenlerin alacağı ruhla ilgili olacak olarak söylüyordu. Ruh henüz verilmemişti. Çünkü İsa henüz yüceltilmemişti. Buradaki ruh kutsal ruhtan bahsediyor değil mi? Kutsal ruh. Bakın şimdi burada Yaşam ırmaktan bahsediyor. Aynı zamanda bu yaşam ırmak nedir diyor? Kutsal ruh diyor. Kutsal ruh. Demek ki şimdi Hezekiel kitabında olan bu tapınak var ya, gerçek tapınak. Gerçek tapınak. Bina değil. İsa Mesih'in bedeni o ölüp diriltiliyor. Ondan sonra kendisi göğe yükseliyor ve onun bedeni olarak biz kurtulduk değil mi? Onun bedeni olarak.
Evet.
Yani bunun için Paulus ne dedi? Siz tapınaksınız. Değil mi? Siz tapınaksınız. Biz Mesih'in bedeninin parçası olarak, üyesi olarak kurtulduk ve kendimiz tapınak olarak görüyoruz. Gerçek tapınak olduk biz. Gerçek tapınak. Rabbin. Öyle. Ve bir örnek vereceğim size. Benzetimi kullanacağım. Biri var ya, biri, aa ben şimdi Yeni Bosna'dan aa, şeye kadar çok zor çekiyorum. Aa, şey cennete kadar çok zor çekiyorum. Bunun için aa, ben bir tane araba alacağım. Oho, araba alacağım. Araba, araba, araba diyor. Ondan sonra evet kredi çekiyor. Ondan sonra evet, kredi taksit oluyor. Çünkü Türkiye'de araba biraz pahalı. Evet. Benzin pahalı, araba pahalı. Vergi pahalı, her şey pahalı değil mi? Ya bunun için taksit. Ha, taksit. Ondan sonra aldı. O aldıktan sonra arabayı görüyor. Bu kadar harika, güzel. Oho, her gün bunu siliyor, yıkıyor. Ama kullanmıyor. Neden? Ya, ya ben kullandığım zaman bu bir türlü
Eskiyecek.
evet. Bundan korkuyorum ya diyerek. Yani böyle aptal biri var mı? Neden aldın bunu? Ne kadar güzel olsa da bunu kullanmak için aldın değil mi? Aynen bunun gibi diyeceğim. Biz de Rabbin tapınak olarak kurtulduk diyebilirim. Değil mi? Ama tapınak olarak kurtulduk orada bitmiyor. Şimdi İsa Mesih gelmeden önceki Hezekiel'e gösterdiği bu görüm gelmiş. Ondan sonra İsa kendisi dediği gibi tapınaktan yaşam suyu, yaşam ırmağı akma, akmadığı zaman bu neye yarar olur? Tapınak, evet tabii ki tapınak olan herkes kurtuluyoruz. Cennette oluruz. Ama bu dünyada Rabbin, Rabbin planı var. Biz aramızda gençler var, bazen yaşlılar da var bazılar. Gençler de var da. Yani ben de daha gençken, yirmi falan yaşındayken kendim dua ediyor, dua ediyordum. Dua ediyordum. Devam. Dua ediyordum.
Ben senin için ne yapmak istiyorum, istiyorsun diye Rab'be dua ediyorum. Hayatım boyunca senin için ne yapmak istiyor, istiyorsun? Ben ne yapacağım diye dua ediyorum. Yani gençler için böyle e, e, dua etmek gerekiyor değil mi? Gençler. Ha, tabii ki yaşlılar da gerekiyor da. Gençler de gerekiyor. Dua ediyordum. En son e, Rab bana bir şey gösterdi. Yani gösterdi ki daha doğrusu yüreğime bir şey koydu. Ondan sonra e, ben de e, devam etmeye başladım da e, bu böyle Rabbim bana e, yüreğime koyduğu şeylere göre şey hayatım devam etmeye başladım da. Bakın şimdi biz insan olarak, hepimiz insan olarak, aha ben kul, ya iman imanlı kardeşlere söylüyorum. Ben kurtuldum. Ben aha cehenneme gidecektim ama Rabbin iş, işlerine göre ben artık cehenneme değil cennete gideceğim. Oho çok sevinirim. Ama burada bitmiyor. İş burada bitmiyor. Gerçekten burada bitmiyor. Biz kendimiz her zaman kendimize göre yaşıyoruz. Maalesef. Kendimize göre yaşıyoruz. Bunun için aa ben kurtuldum. Ondan sonra İncil'de, kutsal kitapta ne var? Oho bir gün bize ödül vermek istiyor cennette. Aa cennette aynı değilmiş ya. Yani biz daha önce cennet herkes için eşit. Herkes için ayrım yok, eşit. Herkes kurtuldu, o zaman yeter diyor diyorduk. Ama İncil'e baktığımızda nasıl? Maalesef cennette ayrım var diyeceğim size. Ayrım var. Ödül var ya, ödül kişiye göre değişiyor. Değil mi? Ve hatta cennette yeni Yeruşalim diyen kent olacak. Kent içinde kalacak sonsuza dek kalacak kişiler oluyor. Kent dışı olacak sonsuza dek maalesef. Demek ki ayrım var cennette. Ayrım var. Bizde, bizde çocuklar varken onlara eşit eşit sevmeye çalışıyor ama olmuyor. Olmuyor değil mi? İnsan olarak. Yani bu çocuk var ya, çoğu her zaman iyi iyilik yapıyor. Ondan sonra aa, gerçekten ama öbürü çocuk var ya her zaman dışarıda kaza yapıyor. Zamanla ben de aa, ikisine eşit eşit sevgi vermeye çalışıyorum ama zamanla kendim buna daha bunu daha sevmeye başlıyorum. Başlayabilirim değil mi? Ama Tanrımız öyle değil diyorum. Eşit eşit hepimizi eşit seviyor. Ama neden cennette ayrım oluyor? Maalesef. Maalesef Biz Tanrı'yı seviyoruz ama ne kadar seviyoruz? Kişiye göre değişiyor. Tanrı bizi eşit seviyede hepimizi sevdiği için hepimize büyük görkem vermek istiyor en son cennette. Ama kişiye göre bunu bugün bu dünyada kabul etmeyenler oluyor. Bilmeyenler. Fazla Tanrı'yı tanımadıkları için, iman edip de tanımadıkları için ne diyorlar? Ne düş düşünüyor? Aha, eşit olacak. Ama İncil'de ne kadar çok örnek oluyor. Değil mi? Her çok yerde eşit olmayacağını görüyoruz. Tanrı aa, sen aa, seni pek sevmiyorum, bunu daha seviyorum demiyor. Eşit seviyede bizi seviyor. Ama biz Tanrı'nın sevgisini iman olup da kişiye göre değişiyor herkes. Hepimiz, bazıları daha da Tanrı'yı sevmeye çalışıyor. Bazıları ise aa, ben kurtuldum yeter. Bu dünyada istediğim gibi devam edeceğim diyor. Aa, bunlardan Tanrı bir türlü kırıldığı için ileride buna ödül vermeyecek demiyorum. Kırılmıyor. Sadece kederleniyor. Rab, ya ben sana büyük ödül vermek istiyorum. Sen lütfen bu dünyada bile benim sevgini al. Sana sevgimi dökmek istiyorum. Bana yüreğini aç aç diyor ama sonuna kadar açmıyor. Açmıyor. O zaman dökmez. So, en son dirilecek. Hepimiz diriliyoruz değil mi? Bir gün. Diriliyoruz. Dirildiği zaman bu dünyasal bedenimiz gidiyor. Bunun için yüzde yüz ruhsal bedenine sahibi oluruz. Ondan sonra ruhsal bedeni olduğu zaman tamamen ruhsal arzuyla dolu oluruz. O gün herkes belli oluruz da ben gerçekten Rab İsa seni çok seviyordum. Ama bu dünyadayken benlikten aldanarak insanlar aldanarak. Bunun için diyorum. Geçen iki üç hafta devamlı benlikten bahsediyordum değil mi? Benliğimiz en büyük düşmanımız oluyor. Benliğimiz. Dediğim gibi şeytan, kötü ruh, bunları bizim önümüzde hiç oluyor, hiç. Şeytan herhangi insan değil, şeytan gerçek varlık. Düşmüş melek var ya değil mi? Gerçek varlık. O Rab İsa Mesih tarafından yargılandığı için, tak kolayca yenildiği için, yenildiği için kendisi imanlı olan bizim önümüzde hiç sayıyor.
Amin.
Hiç oluyor. Ama maalesef bugün imanlılardan çoğu, çoğu diyor, diyorum da yüzde doksan dokuzdan fazla olabilir. Çoğu ondan aldanıyoruz. Aldanıyoruz. Neden? Aslında hiç olan o. Biz benliğimize yenildiğimizde hırsızlık yapıyor. Hırsızlık. Hırsızlık. Biz de aldanıyoruz. Hiç yok onlardan. Öyle diyebilirim. Ya bunun için gerçekten, gerçekten bizde her zaman daha önemli olan her şey düşmanlar dışarıda değil, içimizde olan benliğimiz en büyük düşmanımız oluyor. Her zaman bununla güreş ediyoruz. Güreş her gün. Her gün. Bakın. birinci Korintiler on beşinci bölümde birinci Korintiler on beşinci bölümde ben okuyacağım sizin için.
Kapıya birisi geldi de.
Evet. otuz birinci ayete kardeşler. birinci Korintiler on beşinci bölüm otuz birinci ayete kardeşler, sizinle ilgili olarak Rabbimiz Mesih İsa'da sahip olduğum övüncüm hakkı için her gün ölüyorum diyor. Ölüyorum. Her gün ölüyorum. Bu ne, ne kim diyor? Paulus diyor. Her gün ölüyorum diyor. Her gün ölüyorum. Ya bu ne dedi? Aynı Paulus Romalılar altıncı bölümde biz öldük diyor. Mesih'le beraber. Çarmıhta Mesih'le beraber öldük. Bu öldük dediği zaman kimden bahsediyor? Eski benliğimizden bahsediyor. Eski değil mi? Eski. Eski. Hepimiz öldük. Ama nasıl? Yine Paulus ne diyor? Her gün ölüyorum diyor. Her gün. Değil mi? Bu ne demek oluyor? Aslında şöyle. Aynı şekilde anlatacağım. Siz bizim nasıl biri oluyor? İmanlı olan biri. Ee, eskiden size anlattım. Ee, biz lütuf aldık. Rabbin istekleri tamamen imanla kabul ettik. Lütuf aldık.
Kurtulduk. Bunun asıl anlamı nasıl olduğunu size anlattım değil mi? Ne olduğunu anlattım eskiden. Evet. Biz Rut aldığımız için Rab İsa Mesih'i seven biri olarak değiştirdik, değiştirdik. Değiştirildik biz. Artık biz onu seviyoruz. Onu seviyoruz. Bu bizim doğamız oldu. Ruhsal doğamız diyebiliriz. Doğamız oldu. Onu seviyorum. Ama ikinci olarak da kişiye göre ne kadar Rab İsa Mesih seviyor, bu değiştiğini, değişiyor değil mi? Bunu anlattım değil mi? Aynen bunun gibi eski ben diyebilen eski kendimiz öldü. Bu gerçek. Ama yine her gün bunu öldürmek gerekiyor. Aynı zamanda. Bu gerçektir. Bakın. Aslında bundan dolayı, bundan dolayı ben şöyle görüyorum. Bir, bir şey size söyleyeceğim. Bakın ben bana göre, ben ya bana göre değil, kutsal kitaba göre, Rab'be göre diyebilirim hatta. Şöyle, bugün <laughs>